Hoş geldiniz, sefalar. Eğitimde, sporda, sanatta ilçemizi tanıtan siz kıymetli öğrencilerimizi tebrik ediyoruz.
Tabii Sultanbeyli'de okumuş biri olarak burada sizlerle olmaktan gurur duyuyorum.
Gençlik çağında yaptığınız spor ömrünüzün sonuna kadar o alışkanlık olarak sizlerle birlikte devam ediyor.
Mecliste biz bu arkadaşlarımızı misafir etsek, denk gelse inşallah Cumhurbaşkanımızla da bir de resim çektirsek, arkadaşlarımız kabul ederse biz de şeref duyarız.